Maalesef haksız ve hukuksuz uygulamalara hep sahne oldu. Ama bu iktidar döneminde olduğu kadar hiçbir şey bu kadar kötü olmadı, bu kadar bozulmadı. İktidar sahipleri her şeyi bozdunuz. Adaleti bozdunuz. Sosyal devleti, sağlığı, eğitimi, birliği, komşuluğumuzu, dayanışma duygumuzu, paylaşma geleneğimizi, bayramlarımızı bozdunuz. Betimizi, bereketimizi, işimizi, ekmeğimizi bozdunuz. Demokrasimizi, seçme seçilme hakkımızı yok ettiniz.
Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet! Hak, hukuk, adalet! İşçilerle gelecek! Hak, hukuk, adalet! İşçilerle gelecek! Hak, hukuk, adalet!
Arkadaşlar, bir ulus olarak, bir millet, bir halk olarak hep beraber 6 Şubat depreminde aylarca ağladık. Maden kazalarında, kadın cinayetlerinde, kaybedilen, yok edilen, istismara uğrayan çocuklarımızın yok olmasında, uyuşturucu ve kumar sarmalığına ağladık. Ülkemizin haline ağladık. Toplum yok ve yoksulluk içinde. Canımızdan bezdik. Gençler mutsuz ve umutsuz. Sağlık yok edildi, eğitim mahvedildi, ülkeyi ve geleceği bitirdiniz. Şimdi buradaki eylemin sebebi arkadaşlar, insanların ekmeğiyle oynanması. Gerçekten yaşadığımız ülkede bu kadar yokluk ve yoksulluk var iken insanların işiyle, aşıyla, ekmeğiyle oynanması gerçekten çok kötü. Onun için burada kayyumluk görevini üstlenen, artık bir siyasi kisveye bürünen, başka bir ilçenin kaymakamlığından vali yardımcılığına atanarak buraya getiren insan bizim için artık bir mülki amir veya mülki görevli değildir. Mevcut iktidar partisinin mensubudur. Onun için siyasi bir tavır alacağız ve siyaseten de eleştireceğiz.
Baskılara teslim olmayacağız. Baskılara teslim olmayacağız. Baskılara teslim olmayacağız.
Şöyle çağırıyorum. Ben 50 yıldır bu mücadelenin içindeki bir arkadaşınız olarak, yaş büyüğünüz olarak şöyle sesleniyorum. Ekmeğimle oynama. Kimliğinde Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olan, yazan hiç kimsenin ekmeğiyle oynama. Onurumla oynama. Gururumla oynama. Emeğimle, ekmeğimle oynama. Çocuklarımın rızkıyla, ailemle, haysiyetimle oynama. Beni aşa ekmeğe muhtaç etme. Bırak namusumla çalışayım, evime, aileme, çocuklarıma ekmek götüreyim. Benimle oynama, benimle oynama, benimle oynama. Hepinize saygılar sunuyorum.
Onurlu yaşamak istiyoruz. Onurlu yaşamak istiyoruz. Onurlu yaşamak.